Yılmaz Bey, selamünaleyküm. Saç elimde şu anda. Bölgesel dökülmeleri var. Yani tamir etmek e, bazen böyle küçük bir yer olur. Tamam. Ama böyle bölgesel farklı farklı noktalarda olunca bayağı bir uğraştırıcı oluyor. Ee, içinde de onu da söyleyeyim ben size. Bakın, bir iki yerinde küçük delikler var. Haberiniz olsun. Yani işe başlarım, ondan sonra hani benden bilmeyin. Şurada var, şurada var. Birkaç yerinde var yani. Minik. Gözle çok görülür değil. Ben işi bildiğim için anladım, gördüm. Haberiniz olsun. Ya ben bu işi dört bin beş yüz liraya yapabilirim eğer kabul ederseniz. Çünkü çok uğraştırıcı, emek ve zaman alan bir iş ve profesyonellik isteyen bir iş. Ya güzel olur mu? Tabii ki olur. Ha, diğerlerinin dökülmesine garanti veremem ama yaptıklarım kalır.